Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi atak oynayacağız. Tabi açılırsa. Bekleyin bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Happy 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 happy. Zombi olarak girdik. Biraz sesini açacağım yoksa eğlenceli olmuyor. Ben hastayım. Sesim kötü gelirse kusuruma bakmayın. Öldüm. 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 Girdik. Ya yukarıdan geliyor zaten zombiler. Zombiler yukarıdan geliyor mu? Azıcık saçmalayabilirim. Wave 24'te bu kadar az mı geliyordu ya? Normalde Wave 25'te boss geliyordu. Ben azıcık katana ile de olacağım. Bıdı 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 bıdı. Bu videoda konuşamayabilirim. Dediğim gibi hastayım. Yoksa her gün video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu peti de ben arkadaşımla oynuyordum bu oyunu. O oynamayı bıraktıktan sonra ben biraz oynamıştım. Ondan bu kadar şey. Çok geliyorlarmış. Bir yüksek bir yere falan çıkabilsem şeyi göstereceğim. Petin özelliğini falan göstereceğim de işte. Ya vampir sen kimsin ya? Ben molotof alayım. Yenilmezlik molotof olur. Hızlı. Oo, el bombası geldi. Oy be. Tank slime geliyor. Void slime geliyor. Her şey geliyor. Şuraya bir el bombası yakışır. Öl, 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 öl. Şimdi yenilmezlik falan gelse çok güzel Olacaktı. Ölün hocam, artık ölün ya. Ha, ne kadar oha. Ya pompalı daha iyi vuruyor arkadaşlar. Uzi'yi tercih ediyorum. Neden? Çünkü %80 kafa hasarına yükselttim bunu. Diğerlerini de yükselttim. Ama onlar daha az veriyor. Hem şey tarıyor da yani. Gücü de fena değil. Adam hile galiba. 3 tane bombam var. Tamam. Ha, bir de bir hile göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada molotof var. Sizde molotof olduğu için alamazsınız bunu normalde. Gidin kardeşim, bir şey gösteriyorum. Molotof elinizde tutarsanız bir tane daha molotof alabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Ay, çok kötü. Bakın bu şeyi tekrar yapacağım. Elime el bombasını alıyorum ve bir el bombası daha alıyorum. Ama ben molotof tercih ediyorum. Hocam orası biraz kalabalık. Aa, ne oluyor burada? Çok fena geliyorlar. Aslında çok değil de. Yine fazlalaşmaya başladılar. Uhu. Tank vampirler gelmeye başladı. Oha, yeni bıçak açtık. Birazdan şu bıçağı deneyeceğim. Da ben şöyle en köşeye geçeyim abi. Şuradan bıçağı göstereyim size. Knives. Kaç vuruyor? 3 hız, 1 hasar, 1 atış. 4 hız, 1 atış, 1 hasar. Katana'dan daha iyi değil hocam.
Bu arada oyunda merminiz sınırsız. Mermi bulacağım falan, nereden mermi bulacağım demeyin. İşte o el bombaları falan da zombilerden çıkıyor. Melek geldi. İşte tanklar öne geçiyor. Küçükler arkaya geçiyor. Tankları öldüremedikten sonra bir anlamı kalmıyor zaten. Direkt ölüyorsunuz. Kardeşim de yandan Minecraft oynayacağım diyor. Ya kardeşim video çekiyorum ya. Yine bana şey baskını yapıldı. Video çekerken ama dedim annemlere video çekerken şey yapmayın diye. Ama onların haberleri yoktu değil mi? Yani onların video çekeceğimden haberleri yok. Oha, önüme doğdu. Bakın gördünüz mü? Molotof elimde tutuyorum. Direkt bir tane daha molotof alıyorum. Mükemmel bak. Ya bu oyunda işte zombileri indiriyorsunuz. Boss fight geliyor. Önceki videomda gösterdim ama önceki videom yayınlanmayacak. Kayıt çöp oldu. Yoksa şey değil yani. Başka nedenlerden değil. Alın siz molotof. Ya bu molotofları, bombaları kullanmayın bosslara karşı. Onun yerine kalabalık olduğunda ölecekseniz kullanın. Ama stunlayan el bombasını kullanabilirsiniz boss'a karşı. <coughs> Ya bir molotof daha geldi mesela. Alamıyorum çünkü molotof elimde değil. Oha, şuraya molotof yakışır ha. Ya yanlışlıkla kum canavarını attım. Böyle var mı bir şey ya? Bekleyin dedi.
Bazı bosslar çok güçlü, bazıları ez. Neyse arkadaşlar, işte böyle geçiyor. Kılıç çıkartıyorsunuz, bir şey çıkartıyorsunuz. İşte kristaller geliyor. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.